Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle eski Atari oyunu Street Fighter 2 oynayacağız. Babamın öğrettiği bir oyun. Eski Atari oyunlarından. Şöyle. Şimdi şuradan görebilirseniz görün çünkü masada başka pek çok yer bulamıyorum. Mesela şurada bir şey olsaydı koyabilirdim. Ama şöyle koyuyorum. İnşallah görürsünüz, görmüyorsanız da çok özür dilerim. Bir dakika, kameradan bakmam lazım. Görünüyor mu? Az da olsa görünüyor. Ama inşallah izleyebilirsiniz bu videoyu. Çünkü güzel bir video olacak. Hop. Hop. Başlamış ben çekerken. O yüzden şu an birazcık dövmem normal. Hayır dövdü ya. Arkadaşlar siz söyleyin, bu oyunu bir daha çekeyim mi? Söylersiniz. Çünkü eğlenceli bir oyun. Hatta eskiden bunları babalarımız... Benim babam 52 tane kişi, 50 kişi yenmiş bu oyunda. Bu oyunda babam 50 kişi yenmiş, nasıl oluyorsa. Artık yani. Babam çok iyi oynuyor. 50 kişiyi tek bir yenmiş vallahi. Babam en sevdiği karakter de babamın bu. Ken. Benim karşımda Blanka var. Ben de Blanka alacağım. Hatta challenge'ımız da olsun. Challenge'ımız hangi karakter gelirse o aynı karakterle oynamak olsun. Bunun bir hareketi vardı şöyle. Uçmak hareketi. Şöyle geri çekiliyorduk. Bir dakika. Uç. Uçmuyor ya. Yapamadım. Aa. Oh. Oy. İlk roundu Blanka ile yendik. Karşıdaki de mavi Blanka bu arada. Ben yeşil Blanka'yım. Round 2.
Öf, vurmuyor ya. Bu Madoket atmıyor ki. O yüzden kötü bir karakter bence. Ama çok çok kötü. Of, ikinci roundu kaybettik. Tabi birazcık kötü bir kolum var. Çok yavaş tepki veriyor. O yüzden yeni bir kol almayı planlıyorum ama babam ilerleyen zamanlarda dedi. Bu bozulunca dedi. Zaten dandik bir kol. Çok dandik. Hatta das dandik. Ah. Ve son roundu da kaybederek yenildik. Bak arkadaşlar. Bakın şimdi bu babamın en sevdiği, bu da benim en sevdiğim. Şu. Bu. Ryu. Bunu ben çok seviyorum ama Ken'i de seviyorum ama Ryu'yu daha çok seviyorum. Ryu çok iyi bir karakter. Hatta Ryu ve Ken ikisi de siyah kuşak ve ikisi de birbirlerine düşman galiba. Ya da kardeş. Bilmiyorum. Hatta arkadaş da olabilirler. Madoket. Aa, Madoket. Hah, Madoket çekti, gördünüz mü? O nasıl yapıyorum diye sorarsanız, ya kolunuz varsa şu kolların şey olur ya, parmak koymaya işte küçük parmaklarınızı koyuyorsunuz. Ha işte oraya şey yapıyorsunuz. Oranın sol yeri bölge yarım yuvarlak. Sonra da yumruk tuşuna basıyorsunuz. Şu en alttaki tuşa. Yani şöyle. Şöyle yarım yuvarlak, yarım yuvarlak. Yani izleyin şimdi. Hop. Yarım yuvarlak çok kolay. Oo, tak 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 tak. Tekme yaptım. Çok iyi. Oo, öğrendim. Tak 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 tekme öğrendim. Bir de Argyuken kaldı o kadar. Bir Argyuken kaldı ya. Argyuken kaldı. Tak tak tekme öğrendim.
Bu arada Aryuken'i bilen söylesin. Arkadaşlar şu Maduket'e Aryuken'i ve şu tak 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 tekmeyi. Şöyle dönüyordum ya tekmeyle. Bilen söylesin. Yorumlara yazsın yani. Oo, ye bakayım. Hop. Hop. Tak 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 tekme gel. Tun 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 sahur gibi. Ah, yapıyordum ama şimdi nasıl yapılıyor unuttum ya. Tak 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 ne yapıyordum ben? Alo, ye bakayım. Oo. Yemedi. Oh. Ah! Elektrik çarptırdı bana. Her karakteri deneyeceğim bu arada. Kenny denedim. Ryu'yu denedim. Başka kimi denemiştim ya? Başka birini daha denemiştim ama kimi? Ha, Blanca'yı da denedik. Ben siz yokken aklıma geldi. Honda'yla oynayayım. Honda'yı elemiştim ben böyle. Honda diye bir karakter var. Şişko. Bak şu an oynadığım karakter. Ha, o karakteri elemiştim. Sonra benim video çekme aklıma geldi. O yüzden kusura bakmayın. Yani KB yani. Oo, çok güzel uçtum. Uf. Abi ben her hareketi öğreniyorum be. Rastgele hareketler yapıyorum.
Of. Aa, bayılmadım. Hayır. Hayır ya. Tamam neyse çıkacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Oha 9 dakika olmuş.